Merhaba, B. Sadık Albayrak. yirmi birinci Ankara Öykü Günlerine Çukurova Öyküsü'nde Yoksulluk konulu toplantıyla katıldım. Yani tabii böyle bir etkinliğin yirmi birinci kez düzenlenmesi çok sevindirici. Yani Türkiye'nin bu kültürel ortamında büyük bir zenginlik. Ve tabii sizin bu programa baktığımda da son derece kapsamlı ve çok sayıda yazarın, bu alanda çalışan insanın burada bilgilerini paylaştığını görüyorum. O yüzden kutluyorum sizi ve teşekkür ediyorum tabii beni böyle bir etkinlikte konuşma olanağı tanıdığınız için. Bunun tabii devam etmesi gerekir. Çok önemli bir çaba. Ayrıca bunun kitaplaşması da, kalıcı hale gelmesi de ve yine işte yayınlanması da, internet ortamlarında yayınlanması da sevindirici bir şey. Başka insanlara da, daha geniş kesimlere de ulaşma olanağı sağlıyor. Yani bu akşam tabii bu toplantı ummadığım bir ilgiyle karşılandı. O da beni çok sevindirdi. İzleyici sayısı açısından, sorular açısından, tartışmalar açısından da son derece verimli, zengin, entelektüel düzeyi yüksek bir toplantı oldu. Ayrıca da burada aynı masayı paylaştığım Zafer Doruk hocamla, Zeynep Sönmez hanımla buluşmaktan da çok mutluyum. Teşekkür ederim.